Hocam merhabalar.
Merhaba.
Oruç tutan onkoloji hastaları ilaçları nasıl kullanabilirler?
Öncelikle çok az bir kısım hastamıza oruç için izin veriyoruz. Bunlar genellikle akıllı ilaç dediğimiz ilaç ya da hormon ilaçlarını kullanan, ağızdan ilaç kullanan hastalarımıza oruç için izin verebiliyoruz. Bunlarda da özellikle kilo vermemeleri, aşırı susuz kalmamaları şartıyla veriyoruz. Eğer kendisine verdiğimiz ilaç aç karnına kullanılacak bir ilaçsa iftarda az bir miktar su aldıktan sonra ilaçlarını yemek öncesi alabilirler. Eğer tok karnına kullandığımız bir ilaçsa bunu iftardan sonra hafif bir iftar sonrası yine ilaçlarını aynı şekilde kullanabilirler. Eğer iki kere kullanılacak bir ilaçsa yine aynı şekilde hem iftar hem de sahurda sahur miktarını biraz geciktirerek, daha doğrusu süresini biraz geciktirerek bu şekilde iki defa kullanmaları önemli. İlaçlarımızı aksatmamamız burada çok önemli.